Millete inanmıyorsanız, şimdi bakın ortada bir iktidar var ve iktidar dedikleri e, Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti her iki yılda bir seçime gitmiş ve her iki yılda bir kendi toplumuna, kendi halkına e, çözümlerini ve siyasetini anlatmış ve seçimi kazandıktan sonra da halkına deklare ettiği çözümlerini ve siyasetini uygulamış bir siyasi partiden bahsediyoruz. Eğer burada seçilmişlerle atanmışlar arasında bir tercihte bulunmak söz konusu olduğunda birileri atanmışları tercih ediyorsa ve seçilmişlere güvenmiyorsa bu şu anlama gelir: millete güvenmiyorsunuz anlamına gelir. Yani siyasi e, iradeyi temsil eden iktidar eğer yanlış yapıyorsa bu yanlışın hesabının sorulacağı yer bellidir. Büyük Millet Meclisi her şeyden önce denetleme göreviyle iktidarı denetler ve sandıkta da nihayetinde iktidar denetlenir. Şimdi böyle bir iktidar varken her iki yılda bir seçime gitmiş ve her iki yılda bir gittiği seçimlerden oyunu artırarak çıkmış bir iktidar varken ve millete verdiği sözleri tutan ve deklare ettiği siyaseti yerine getiren bir iktidar varken buradan e, kalkıp da iktidar kendi canının istediği gibi davranıyor. İktidar muhalefetin istediği gibi davranamaz ki. İktidar kendi tezleriyle, kendi siyasetiyle hareket eder. Çünkü iktidar bunun, seçilmişler bunun hesabını millete verir. Biz yaptıklarımızın hesabını muhalefete vermiyoruz. Biz milletle siyaset yapıyoruz ve yaptıklarımızın hesabını da millete veriyoruz. Dolayısıyla burada hangi alışkanlık var diye baktığınızda, bunun psikopolitiğine baktığınızda gördüğünüz şey şu: millete güvenmeyen, dolayısıyla seçilmişlere güvenmeyen bir psikolojiyle karşı karşıya geliyorsunuz. Efendim başbakana bu yetki niye veriliyor? Kime verilecek? Tabii ki başbakana verilecek. Burada bir risk varsa bu riski alması gereken kişi se- seçilmişlerin başı olan, siyasi iktidarın başı olan ve millete hesap vermesi gereken başbakandır. Tutup da bir devlet memuruna bu denetleme görevini ve izin yetkisini bir devlet memuruna veremezsiniz. Bir atanmışa veremezsiniz. Herhangi bir risk almayan herhangi bir atanmışa bunu veremezsiniz. Bunu vereceğiniz kişi kimdir? Risk alan, meselenin siyasi riskini üstlenen, milletine hesap veren bir başbakana bunu verebilirsiniz. Siz tutacaksınız, bir atanmışa güveneceksiniz, bir seçilmişe güvenmeyeceksiniz. Milletin yüzde ellisinin oyunu almış, milletin on yıldan beri yüzde ellisinin teveccühünü kazanmış bir başbakanı siz gayrimeşru ilan edeceksiniz. Kalkacaksınız bu başbakanla ilgili diyeceksiniz ki kendi çetesini kuruyor. Bakın, her şeyden önce bu arkadaşların öncelikle e, biraz devlet terbiyesiyle davranmaları gerekiyor. Demokrasi kültürüne biraz alışmaları gerekiyor. Sözünü ettikleri kişi e, seçimleri kazanmış, e, kendi iktidarını milletin gözü önünde on yıldan beri milletine hesap, hesap vererek sürdüren ve bütün meselenin siyasi riskini ve sorumluluğunu üstlenen bir başbakandır. Başka kime verilebilir ki bu sorumluluk? E, milletin Dertlerinin, sorunlarının, sıkıntılarının çözüm yeri bellidir. Milletin meclisidir. Milletin meclisi devreye girmiştir ve bununla ilgili bir düzenleme yapma gereği duymuştur. Bu düzenlemeyi yapmaktadır. Bu düzenleme ile ilgili de bir sıkıntı, bir sorun varsa da bunun hesabını verecek olan da iktidardır. Ee, burada yanlış olan sadece şudur. Kurumların medya üzerinden birbirleriyle konuşmaları doğru değildir. Devlet kurumları arasında bir ahenk vardır, uyum vardır ve devlet kurumları kendi içlerinde nasıl e, haberleşecekleri de bellidir. Dolayısıyla kurumların her şeyden önce medya üzerinden konuşmamaları gerekir.